Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosu hoş geldiniz. Ee, kupa yolunu kasmaya devam edeceğiz. En son sekiz bine gelmiştik. Oradan devam edelim aynı desteğiyle. Artık bundan sonra biraz daha ciddi rakipler gelir diye düşünüyorum. Ee, bir umut da böyle <laughs> normal desteler gelmesinden gelmesini umuyorum diyelim. Bakalım. Blanco geldi. Bekleyelim hele. Bakalım Buzruna bir şey atacak mı? Atmadı. Acaba Davis Cat'in yanında Pekka Mekka var mı veya Mega Şövalye? Fişekçi var. Onu öldüremedik öyle. Tomruğu atacağım bu arada. Tam o Davis Cat'i savunduk şu an için. Okları çıktı. Hemen sola bir fıçı atalım bakalım ne oluyor. Orospu çok tö- e, şey. Şu karttan gerçekten bıktım artık ya. Hayır, Davis Gate almışsın. Bir Pekka da alması lazım ya, bu hata yapmışlar neyse. Ya bu seferki iyi erittik de şimdi adamın okları var. Bravo diyelim. Prenses bayağı tilt eder mi? Kuleye bir tane vuracak. Evet, ikinci vuramayacak. Ve onu koruyamaz bu saatten sonra. Allah'tan onun dışında şey falan yok yani. Ne derler ona? Ya bir git. Ee, şunu kaçır bu arada. Şey yok. Binici minici veya koç binicisi falan filan yok. Helal olsun. Bundan beklemiyordum açıkçası. Şimdi Mega Şövalye'yi bu çıkar... Şöyle yapalım. Rahatsız edelim biraz. Yani yüz elli falan vurdu. Hasar hasardır. Mega Şövalye çıkarmıyor. Şimdi Prenses bassam köprüden atar mı acaba? Attı. Ya zaten orman çocuğu hareketi bu. Herhalde bu ikisi yeterli olur diye ummak istiyorum. Yok. Kule... Ah, çok iyi oldu bu arada. Şöyle kışkırtalım biraz. Şimdi oklarını şuraya çıkarsın. Fıçıyla sağlam saplayalım. Çünkü tutacak hiçbir kart yok şu an için gördüğüm kadarıyla. Fişekçisi var sadece. Çıkarmıyor okları. Bu sefer normal atalım. Normali benzer atalım yani. Şunu direkt öldürelim. Yetişti mi? Okları tutturdu. Tamam. Çok hızlı çevireceğim bir daha. Buz ruhu. Prensesi şu anlık geriden atalım. Ve bir, bir fıçı daha. Mega'ya atsa bile zaten şey, bir tanesi biraz vuruyor. Ki dondursa biraz daha vurur. Evet. Çok güzel. Abi şimdi bahsettiğim olay ne biliyor musunuz benim? Hani şey diyorum ya böyle yüksek... Utan şerefsiz utan. Oynadığın desteden utan. Şeyden bahsediyorum. Vurma. Dur. Dur dur dur.
Of. Tam bahsettiğim şey yaşandı az önce. Hayır ben böyle verdiğim bir hasarın bile hesabını yaparak veriyorum ya. Adamın yaptığı sadece Mega Şövalye atmak, Elit Barbar atmak, yani ne bileyim Dev İskelet atmak böyle. Kartlar kendi kendi gidip zaten bir şeyler yapıyorlar yani. Öyle durmadan kart atması falan gerek yok. İşte o yüzden ağır destelerin hepsi yetenek gerektirmeyen destelerdir. Oklarını çıkarsın. İkinciyi çevirmeye çalışalım. Barbarlar almış bir de. Eşek. Neyse aldık kuleyi. Oynadığı desteden utan. Eh. Ağzını açtı ya madem. Verelim abi şunu. Al. Seversin. Neyse ilk rezil herifi şey yaptıktan sonra. Ya bu arada neyse tamam. Gördüğünüz gibi bu arada şey e, rakipler zaten seviyeleri ortada. Bu da muhtemelen pek oyunu. Yapacak bir şey yok. Köprüden bassak mı? Bas gitsin. sekiz bine geldik. Halen daha rakipler vasat oynayış olarak. Şu fişekçiyi de herhalde kullanmayanı bilmiyorum. Şunu at. Aa öl ölüyor ya. Ben ana kuleyi açtıracak, at açtıracaktım sözde. Buz ruhuna gerek yok herhalde de. Tesla'nın yaşaması için yapmamız gerekebilirdi. Çok geç kaldık. Fıçıya atalım. Bu ne lan? Abi kraliyet devi artı binici niye oynuyor ya? Basacağım. Vursun biraz. Vuramayacak. Abi yemin ediyorum bıktım şu birden fazla atak kartı kullan. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben Tesla'yı kraliyet devine atsam biniciyi atacağım? Veya tam tersi. Biniciyi atsam kraliyet devine atacağım? Atacağım buz ruhunun ben. Ki vurmuyormuş zaten. Yok abi. Kesin fıçı cevap vardır bu arada. Şimdiye kadar çıkarmadı ama. Vardır kesin. İlla ki tomruk oklar moklar bir şey vardır. Yok mu? Ya hadi oradan. Ben böyle bir şey internet gitmiş bence. Yoksa kesin vardı. Bu çok iyi denk geldi. Sen fişekçi atana kadar bu arada ben tomruğu kaçırdım. Neyse en azından kraliyet de vurmadı. Öyle o açıdan bakalım. Bir de şey ana kuleyi açtır, aç, açtırabileceğiz. Tesla şöyle açacağız. Hem savunsun hem ana kuleyi açsın. Hatta şurada bir tane şey atalım. Ya! Vur Tesla'ya. Lan vur. Ya. Abi aynısı kuleye olsaydı var ya iki tane vururdu. Sinirden fıçıyı erken attım bu arada. Neyse ama cevabı yok. Sapla.
Ana kule oraya baksın. Ben şuradan şunu basayım. Ana, e, ya, ana kule yan kule diyorum. O da şeye baksın, şövalyeye. Neyse saldı artık herhalde. Şerefi de saldı. Elimden kaydı yine. Neyse çok önemli değil zaten. Yapıştı üç taşın taçı da. Yani emoji atmaya gerek yok mu ya? Ya iki tane atak kartı oyna, siktir git. Bu arada adamı me- merak ettim. Öfkesi varmış sadece. İskelet ordusu. İskelet ordusu bu arada fıçıyı direkt savunuyor. Geri zekalı atmıyor. Andreşka geldi. Yine Pekka flaması, flaması Pekka var. Aa bu yeni kulede on beş seviye yapmış bunu bir de. Oğlum psikopat lan bu. Ne yapacağız? Tesla'ya atarak hata yaptım bu arada. Elim ayağıma dolaştı şey görünce. Yeni kuleyi on beş level görünce. Ona gelecek o. Gelmedi. Ee, ne yapabiliriz? Adam destesi bilmiyorum ki abi. Neyse prensip basalım. Tesla'mız yaşıyor. Defansı belki iş yapar. Dev Goblin var. O gelecek her türlü Tesla'ya. Silah şu kötü bir şey değil. Benim adıma. Tamam o hiçbir şey yapmayacak. Bravo diyelim. Atalım fıçıyı. Belki e, ufak bir üs yoktur. Yani. Olmaz mı? Ee, şimdi adamda kraliyet devi var. Duvar yıkıcılar var. Kraliyet devi diyorum. Ne var lan bunda? Her neyse kısacası iki tane atak kartı var, onu biliyoruz. Dev Goblin pardon, şimdi hatırladım. Dev Goblin var. Vur kuleye direkt. Bir tane vur. Tamam. Ya büyülü ok çok tehlikeli bir kart değil bana göre. Es atacağım şunu. Şöyle biraz kudurtalım. Atacağım galiba. Aa on beş on dört seviye ya, vurmayabilirdi. Ya bir tanesi vurmaz en azından. Güzel savunduk. Valkür var. Ama oklarını çıkardı. Bravo diyelim. Ama biz de fıçı enayi gibi attık. İnşallah adam... Aa yo, doğru atmışız. Hakkını teslim ederim hemen. Ya şimdi böyle desteler oynayanlar her türlü emoji hak ediyor. Saldıysan basıyorum prensesi. Saldı herhalde.
Hak ettiğini ver veriyorum arkadaşlar. Toksik falan yapmıyorum şu an. Evet abi, bu da sekiz bin seviyesi. Gördüğünüz gibi. Ki şu an konuştuğum için çok odaklanamıyorum ama adamların seviyesi ortada yani. Kasmayı düşünenler, alt kupalarda olanlar varsa görsünler yani şu, şu rezillikleri. Ha, tek sıkıntı ne? Onu da artık Allah'tan sabır dileyin. Yapacak bir şey yok. Ben bir şey yapamıyorum mesela o konuya. İşte böyle rezil rüsva desteler geliyor. Destelerin şeyi sıkıntı yani. Destelerin kendisi sıkıntı. Öyle bir şey var ama oynayışlar berbat yani. Ha şunu mesela de- derecesine bakalım yani. Şu öbür şeyde ne kadar kasmış. Usta iki mesela hiçbir şey. Şu, bu da aynı. Şu. Buna umutluyum biraz. Bu daha daha iyi mi kötü mü hatırlayamadım. Bir de şunu açalım abi. Bir şey verir mi acaba? Yok. Destansıdan. Ya fena değil aslında ya. Gerçi max'mış. Şuna bakalım. Bu daha kötü. Bu da yirmi sekiz deprem verdi. Ha, şu da varmış. Şurada herhalde yirmi sekiz tane bin altın ver, tamam. Bu arada şurada bayağı bir şey birikmişti. Neyse. Buraya kadar izleyen varsa tabii izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağ-, sağlıcakla kalın.